Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendine özgü, insanların fevkinde güzel niteliklerinden, özel niteliklerinden birisi de e, ahiret işlerini çok bildiği gibi e, dünya işlerini de mesela şehirleşme, e, ev yapımı e, gibi, e, sokakların tanzimi gibi pazar, ticaret işlerini de en güzel şekilde bilmesidir. Bunu da bize örnek olması açısından sizlere arz ediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yolların genişliğini tayin etmiş. Ee, en az yedi zira olacak diyor. En az yedi zira. Bu duruma göre, ihtiyaca göre değişebilir. Daha, daha da dar yol olmaz diyor. İhtiyaçları, gelip geçenlerin ihtiyaç karşılaması için e, caminin hakkını korumuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, sağlık şartlarına çok önem vermiş bir meskun mahalde. E, mesela mescitlerin e, yakınına e, işte hamam, Arapçada hamam denilen tuvaletler, ihtiyaç giderme yerleri yaptırmış ama caminin uzağına yaptırmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kokusu, kirlilik camiye gelmesin diye. Çünkü cami ibadet yeri, öyle şeyler olmaz, necasetten taharet lazım. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki e, çeşitli uyarıları var. Sahabe-i kiramdan e, nakledilen hadisleriyle bunları size arz etmeye çalışacağım. E, İbn-i Sa'd tabakatında e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Medine-i Münevvere'de e, evlerin yerlerini belirledi diyor. Mekke'den muhacirler, Medine'ye gelen muhacirlere Medine-i Münevvere'de devlet kurduktan sonra yer vermiş, iskan sahaları göstermiş. Hazreti Osman için e, bir yer belirledi bu, diyor İbn-i Sa'd tabakatında, onu naklediyor. E, sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Medine'nin e, o zamana kadar e, Arapların hiç bilmediği bu tuvalet kavramını da onlara öğretmiş. Gerçekten o zamandan kalma adetleri gereği e, şimdi değil ama bin dokuz yüz altmış dokuzlarda yetmişlerde cami var, tuvaleti yoktu. Şehir var, tuvaleti yoktu. Şimdiler, şimdi var tabii de. Ama Peygamberimiz ta o zaman işte Medine-i Münevvere'de şehir tanzimine girişmiş ve boş bir araziye gitmiş. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki burası, burası tuvalet mahalli olacak buyurmuş.
Tabii şimdi o zaman e, kanalizasyon şeysi falan yok. E, onun için uzaklara yaptırmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Febena fihil hammam. Tuvaleti uzak boş yeri göstermiş. Demiş ki işte buraya yapacaksınız demiş. Ebu Davud'da Sünen'inde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, dar yollardan ordunun geçirilmemesini, askere gönder dar yerlerden geçmemesi gerektiğini söylüyor. E, bu hem ordu için tehlikeli hem de ordu, asker kırıp yığar etrafını, geçecek menzillerinde dar yerler olmamasını emretmiş. O yollarınızı ona göre e, tertipleyin, planlayın buyurmuşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, her konuda bir plan, proje yapmamızı emrederdi diyor. Kâne sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbun nizam hatta fi nasbil ahbiye fi sefer. Mesela çadırları şöyle kurun, şöyle yapın gibi çadır kurma yerlerini bile belirlermiş. Aralarını şu kadar açık tutun, şöylece yapın şeklinde çadırların planlarını bile e, gösterir. Ona göre çadır kurulmasını emredermiş. Medine'nin kurulmasında da aynı şekilde bir plan projeye göre evlerini yapmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, sağlık şartlarına, evet, sahabe öyle diyor. Vakat kâne sallallahu aleyhi ve sellem ya'muru fil binaat en tekûne ala muktadil kavaidi sıhhiye. Sağlık şartlarına, kurallarına uygun şekilde, onların gerektirdiği şekilde binaların yerleştirilmesini emrederdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar sahabilerden bize naklen gelen hadislerdir. Ee, komşunun komşuyla ilişkisi konusunda da Peygamberimizin çok uyarıları var. Hmm, sormuşlar, komşunun hakkı nedir ya Resulullah diye. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, la tarfa binâeke fevka binâihi fetesuttu aleyhi rih ve la tu'zihi birihin kadrike illa en tagrife lehu minha. Bugün kanunlarda yer eden, bizim medeni kanunumuzda da yer eden genel kuralı koyuyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bildiğiniz gibi mülk insanın istediği gibi tasarruf edebileceği bir şeydir. Mülk o demektir. İstediğin gibi tasarruf kullanma e, yetkin yoksa ona mülk demezler. Tam mülk budur. İstediğin gibi kullanabilirsin. Şimdi bir arazin var, e, açığında deniz var. Senin arazin mülkün olduğuna göre istediğin gibi tasarruf edebilir misin? Hayır. Hüsniyet kurallarına uygun şekilde tasarruf edebilirsin. Senin arkanda mesela yamaç diyelim veya senin arkanda bir arsanın daha, bir arsa daha var. Sen hiçbir ihtiyacın yok. Mesela portakal bahçen var. Onun için etrafına duvar çekiyorsun. Soğuk rüzgarlar korumak. Buna bir sözümüz yok.
Böyle bir şey yok. E, boş arazin var, ev yapmışsın. Evden sonra avlunun etrafını dokuz on metre yüksek avlu çekiyorsun. Niye? Komşun denizi görmesin diye. Bu hüsniyet kurallarına aykırıdır. Mülkiyetini böyle istediğin gibi iyi niyet kurallarına aykırı kullanamazsın. Bugün hukuklarda bu var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de komşunun hakkını soruyorlar. Diyor ki binanı diyor komşunun binasından daha yüksek yapma. Onun rüzgarını engellemiş olursun. Kapatırsın. Ee, ve komşunu kokularla rahatsız etme. Ee, güzel kokulardan onu şey etme, engelleme diyor. Ancak e, ona eğer böyle e, hak tanırsan o zaman olabilir bu iş diyor. Yani aynı bugün hukukta geçerli olan şeyleri onda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca söylemiş. Bunlar hadistir. E, La tahcub anhu rih illa biizni. Komşunun rüzgarını o izin vermeden kapatamazsın diyor. Bu iyi niyet kurallarına aykırıdır. Onun faydalanmasını engelleyemezsin diyor. Binanı mülkümdür deyip de istediğin gibi kullanamazsın diyor. Evet. <clears throat> Sokakların genişliğini Peygamberimiz etmiş, belirlemiş. Belirlemiş. Bizzat e, bununla ilgilenmiş ve sokakların temizliğini bizzat kontrol etmiştir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sokağa tecavüz eden, herkesin gelip geçme hakkı olan şey, amenin malı sokak. Tecavüz edenle varakada bir ayağıyla tettirmiş, işgal etme sokağı, tecavüz etme diye. Evet, e, öyle söylüyor ve e, sokaklarınızdan tecavüz etmeyin, eksiltmeyin, yolları daraltmayın buyurmuşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. <clears throat> Evvelki dar sokakları Peygamberimiz bu, bu sokak değildir demiş ve sokak geniş olacak. Gelip geçme e, imkanı veren genişlikte olacak ihtiyaca göre diye yolları genişletmiş Peygamberimiz ve de ve de mezbelelik, harap olan yerleri tamir ettirmiş Peygamberimiz. Ve hassahum ala imaratihi. E, imar etmiş Peygamber Medine-i Münevvere'yi. Bu insanların yaşadığı yer böyle olmaz demiş. İmar ettirmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mace, Tabarani'nin hadisi bu. Arz ettiğim Tirmizi'nin hadisi bu. Evet. <clears throat> Çarşı pazarlarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamlı kontrol edermiş. Memurlar da tayin etmiş. Bir keresinde bir keresinde pazara uğramış. İnsanların birbirlerinin haklarını tecavüz etmemeleri, birbirini aldatmamaları meselesini kontrol ediyor bizzat Peygamberimiz. Birisi buğday satıyor.
Buğdayın içine elini daldırmış mübarek elini. Eli ıslak çıkmış. Demiş satıcıya bu ne? Demiş geceden akşamdan geldim ben. E, sabahleyin pazara yetişemem diye akşamdan geldim. E, gece yağmur yağmıştı da o yaş buğdayı altına örttüm, kuru buğdayı üstüne. E, be adam demiş, yaş buğdayı üstüne koysaydın da halk onu görseydi ya, buğdayın ne olduğunu görseydi ya, men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir sözünü, genel sözünü söylemiş ve onu Müslüman olmamakla tehdit etmiş yani. Yani günah işleyen kafir olmaz ama, inkar etmedikçe bir insan günah işlemek ki kafir olmaz ama bir insanları aldatan günah işlemiş, büyük günah işlemiş oluyor tabii. Fakat dinimizden, bizden değildir diyecek kadar böyle ağır bir suç işlediğini ona vurgulamış. Men gashşena feleyse minna buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların e, iyi geçimlerini düşünürdü Peygamberimiz. E, fakir fukaranın da e, rahat etmesi için gerekli önlemler alırdı. Bu nedenle mesela dışarıdan mal getirenlerin pazara girmeden yolda karşılanmalarını Peygamberimiz yasaklamıştır. Çünkü simsarlar, tüccarlar, alışveriş çok iyi bilenler şehrin dışında e, köylüden gelen malları ucuza alırlar. Köyde, e, şehrin içinde pazara gelince pahalıya satarlar. Böylece fakir fukara da istediğini alamaz, yiyemez diye herkes pazara getirsin, piyasa oluşsun, o zaman alacaksanız alın diyor ve yolda yolda e, köylülerin getireceği malları e, bilen tüccarların almasını Efendimiz böylece yasaklamış. Evet, yasaklamış sallallahu aleyhi ve sellem. E, ticaret konusunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, pazara uğradıklarında terazi ile uğraşanlara bunları da kontrol edermiş ve adaletten ayrılmamalarını, hatta her şeyden sorgu sual olduğuna göre kul hakkı geçirmemelerini, bu nedenle alıp satarken biraz fazladan vermelerini onlara tavsiye edermiş. Öyle söylüyor Ebu Hureyre Hazretleri. Kâne li ehli sûk vezzân yezin. Fakâle aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz o terazi sahibine demiş ki zin varcah. Tart, tartmadan böyle verme. Tart ve de e, senin malını biraz fazla ver. Orası ağır gelsin. Evet, yani kilo ağır gelmesin. Tarttığın şey bir kiloysa bir tane daha at. Mal çok gelsin, hesabı kolay olsun tavsiyesinde bulunmuş. Bugün de Medine-i Münevvere'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mücavirleri gerçekten bunu yapıyorlar. Alışveriş yaptığınız zaman başka yerlerde bunu göremiyorsunuz ama Medine'nin insanında bu sık sık görebilirsiniz. Tabi oralarda da vardır da istisnalar kaideyi bozma. Genel olarak söylüyorum. Tartıyor sana, diyorsunuz iki kilo şunu ver.
Tam dengeldikten sonra bir tane daha atıyor. Bir tane daha fazla veriyor. Peygamber de onu söylüyor. E, tart sonra bir tane daha koy. Biraz daha tercih etsin senin malın olduğu yerde. Evet, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, serbest piyasa ekonomisini yeğlemiştir. E, bunu engelleyecek e, tedbirleri karşı koymuştur. Narhı Allah koyar demiş. Bırakın insanları Allah rızıklandırsın. Ancak böyle darlık, kıtlık olmadıkça, mal başka yerde bulunamayacak şekilde ise, bir tane adamda varsa e, ilgili ülül emr yetkili kimse müdahale eder, rayiç bedelden malı zorla sattırır. Şu fiyata sattırır, rayiç bedeli sattırır. Bunun dışında piyasa gereği mal yüksek olur, alçak olur. Peygamberimiz onun için narh koyan Allah'tır diyor. Müdahale ettirmiyor. Hazreti Ömer halifeliği zamanında e, bakmış ki adam pahalıya satıyor. Allah'tan kork demiş, şu fiyattan fazla satamazsın. O da demiş ki Resulullah şöyle buyurdu. Narhı ancak Allah koyar deyince özür dilerim demiş. O zaman sen bilirsin. Ama onun sattığı mal başka birisinde de var. Başka birisinde bulamadığı zaman emredebilir. Başka birisinde varsa bundan almaz, ondan alır. O zaman serbest. Arz ve talep kurallarına göre e, fiyatlar belirli. İbn-i Mace'nin hadisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, böyle insanların e, doymaları için, yaşamlarını e, sebep olmak için giyim kuşam, e, elbise alıp satanlar, e, yiyecek içecek meyve sebze alıp getirip satan tüccarlar için el calibu merzukun vel muhtekiru mel'un. Dışarıdan mal getirip pazarımıza satan rızıklandırılır. Allah ona rızık verir. Ee, ama kara borsacılık yapan da lanetlidir buyurmuşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, işte parasızlıktan yakınan, e, yiyecek ekmek bulamadığından şikayet eden adama demiş ki şimdi al demiş şu ipi, şu parayı, buna git ip al. Kendinde de fazla para yok. O da e, mesela evine geldiği zaman yiyecek bir şeyler istiyor. Hiçbir şey bulamıyorlar. Diyor, birisi diyor ki hanımlarından sadece bir sirke var. Getir onu diyor. Sirkeyi şapur şupur ne güzel katık diyor, yiyor. Sirke işte ekşi turşu bir şey. Ama Peygamberimiz böyle geleni beğenmemezlik etmiyor. Tabii aile reislerine de bir örnek oluyor orada. Kendisi de böyle bir yaşam sürüyor. Onun için biraz para vermiş. Demiş git bunu ip al. Git o iple dışarıdan odun getir sat demiş. Karnını doyur. On gün sonra bir daha gel. On gün sonra adam gelmiş. Çok para kazandım ya Resulallah demiş. Ve artık demiş karnımı doyurabiliyorum. Ailemi geçindirebiliyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veren el alan elden üstündür diyerekten insanların dilenmeye değil vermeye e, yönelmeleri gerektiğini e, tavsiye etmiş ve e, herkesin çalışıp kazanmaya teşvik etmişler. E, nasırlı bir sahabenin nasırlı elini görünce tutmuş öpmüş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah çalışanı sever, nasırlı eli onun peygamberi öper diyerek sahabenin elini öpmüş. Nasırlı eli, çalışmaktan nasırlanmış eli teşvik ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çalışmayı. Evet, Allah çalışanı sever, nasırlı eli peygamber öper. Çocuklara da teşvik edermiş, cesaretlendirmiş. Sokakta alışveriş yapan çocuklara sevinmiş ve bereketle dua etmiş onlara. Evet, çocuklar böyle. Allah'ım barik lehu fi bey'ihi ve safakatihi. Allah'ım alışverişinde, sattıklarında onu, onun parasını bol ver, bereketlendir diye çocuklara dua etmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, tüccar ismini Peygamber kullanmış. Rızkın onda dokuzu ticarettedir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, ticaret de rıza ile karşılıklı bir akte dayanan bir şekilde rıza ile malın el değiştirmesi, alım satım demektir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de e, bu böyle geçer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle alım satım yapanlara eskiden simsar denirmiş. Tüccar ismini koymuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tüccar ismini beğenmiş, biz de beğendik diyor. Ee, evvelce ismimiz simsardı, tüccara çevirdi diyor. Çünkü simsarda e, tüccardan daha başka anlamlar var. Aldatma, kendi çıkarını ön planda tutma gibi e, böyle e, bu kelimenin o anlamları da var. Onun için değiştirmiş. Tüccar insanların karnı doymasının aracı olan insandır. Hem para kazanır hem de insanların karnı doymasına sebep olur diye teşvik etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aile ilişkilerinde de bize örnek olucu özel nitelikleri var. Ee, mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dikiş dikmesini bilirmiş. Elbisesinin bazı yerlerini tamir edermiş. Ee, müminlerin anası, anamız Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz e, diyor, buyur, diyor ki Kâne sallallahu aleyhi ve sellem ya'melu amelel beyt ve kesiren mâ ya'melul hıyata. Ee, ev işlerinde yardımcı olurdu peygamber bize. Evet, koca peygamber, kainatın <laughs> efendisi ailelerinde, evde, ailelerine, ev işlerinde yardım ederdi. Diki işlerini, dikiş işlerini de kendisi yapardı çok kere diyor. Bu e, hadis-i şeriftir. E, Tirmizi hadisidir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'imizin e, bu konuda e, Aile geçimine, aile karı koca ilişkilerine dair çok böyle ne kadar önem verdiğini gösteren incelikler var. Mesela e, burnu harpte kopan bir erkeğe e, demiş ki altından burun taktır. Çünkü e, gümüş taktırsa kokacak. Ailesi de kokudan razı olmayacak ve evde dırıltı zırıltı çıkacak. Aile birliğine gölge düşecek. Altından burun edin demiş. Evet. Efendimiz altından mı? Emarahu limen kata enfahu en yettehize enfen min zehebin. Ebu Davud da bu Sünen'de naklediyor. Altından burun takın demiş. Gene Arfaca bin Sa'd'dan e, evet e, o e, gümüşten bir, bir burun edinmişmiş, kokmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem altın yaptır evladım demiş. Altından yaptır. Tirmizi de Sünen'inde e, birçok e, kimselerden nakledilen e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabenin dişlerini altından yaptırdıklarına dair nehum şeddu esnanehum bizzeheb. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle müsaade etmiş. Çünkü gümüş diş kokar, altından yapmaya müsaade etmiş. Çünkü altın kokmaz diyor e, Tirmizi hadisidir. Böylece e, aile geçimine çok önem vermiş. Aile ilişkilerinde de karşılıklı anlayış olmasını. İstevsu bin nisa hayra, erkeklere hitap ederek kadınlara hayırlı davranınız, anlayışlı davranınız e, diye de emrediyor ve güzel geçimi istiyor. İnsanların ihtiyacını da göz önüne alaraktan Peygamberimiz kendisi kanun koyucu. Cenab-ı Hak ona yetki vermiş. Esas şari, kanun koyucu Allah. Ama Allah Celle Celaluhu Peygamberimize de izin vermiş. Mesela Mekke'de ağaçları kesmek, otları yolmak yasaktır diye hitabede bulunmuş. Bunu ben size Mekke'nin fethinde arz etmiştim. Hazreti Abbas diyor ki ya Resulallah izhır, bunu izhır harici olsun. Çünkü izhır ayrı kotu. E çünkü biz onu çardak yaparız, altında gölgeleniriz, yastık yaparız, üstüne yatarız ya Resulallah. İzhır bizim vazgeçemeyeceğimiz bir ottur deyince illel izhır. Peki onu koparın, yolun diye izin vermiş. Halkın ihtiyaçlarını böylece göz önüne alıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve genel bir kural söylüyor. Ne yaparsanız yapınız, güzel yapınız. Evet, güzel kural. Evet, ne yaparsanız yapınız, güzel yapınız. Her işte eksiksiz tam yapmaya gayret ediniz. Yani hangi konuda olursa olsun başını geçtiğin işi tam yapacaksın, güzel yapacaksın. Bu Peygamberimizin prensibi. Prensibi. Ee, mesela işte kurban da, da arz etmiştik. Öldürürken bile güzel öldürün diyor. İşi tam yapın. Ne demek güzel öldürmek olur mu? Can alıyorsun. Evet olur.
Canının zor çıkması var, kolay incitmeden çabucak çıkması var. Onu tarif ediyor. Öğrenin diyor, canının kolay çıkacağı yerden kesin hayvanı diyor. Mesela ensesinden kesmek var, tam gırtlağından yerinden keserseniz anında e, canı çıkar hayvanın ve eziyet görmez. E, ensesinden tersinden keserseniz çok debelenir. Yahut yanlış yerlerden keserseniz çok debelenir, hırıldar filan. Yani her şeyi güzel yapın dediği acı çektirmeden, mesela ölümün de öyle. Bir işe başladın mı ağzına yüzüne bulaştırmayın diyor. Güzel yapınız. Evet, sallallahu aleyhi ve sellemin sözü bu. İnna Allah yuhibbu izâ amilel abde amelen en yuhsinehu ve yutkinahu. Allah Celle Celaluhu bir mümin, bir kul bir şey yaptığı zaman onun güzel yapmasını, onu eksiksiz tam yapmasını sever buyurmuş. Genel bir prensip ve işi ehline vermemizi de emretmiş. Kendisi de işi hep ehline vermiştir. Ehli olduktan sonra yaş farkı önemli değil. Vefatına yakın on sekiz yaşındaki Üsame Hazretlerini ordu kumandanı tayin etmiş. Süper akıllı, çok zeki, yetenekli bir genç Üsame ordu kumandanı yapmış. Yeteneğe göre, ehliyete göre işlerin ehline verilmesini böylece fiilen de göstermiş ve her bu konuda da bizi uyarıcı sözlerle bizi uyarmışlardır. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, böyle bize ışık tutan, hayatımızda yön veren bu güzel prensiplerine uymayı, bunları belledikten, tatbik ettikten sonra başkalarına da öğretmeyi, böylece iki cihanda yüzü ak çıkmayı Allah tüm ümmet-i Muhammed'e ve siz aziz, aziz seyircilerime nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.